Merhaba arkadaşlar, A'dan Z'ye Kimya YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Şimel Balak. Bu videoda size metin yayınlarından çıkan AYT Kimya denememizin 17.sinin çözümünü yapacağım. Hemen başlıyoruz. Aşağıdaki kuantum sayılarından oluşan kombinasyonlardan hangisi mümkün değildir diye soruyor. Tek tek inceleyelim. N eşittir 2, L1, ML eksi 1 demiş. Şimdi arkadaşlar L yani açısal momentum kuantum sayısı sıfırdan başlayıp n eksi 1'e kadar gidecekti. ML değeri de eksi L'den artı L'ye kadardı. Şimdi N2 L1 olabilir mi? Bakalım. N2 için L 0 ya da 1 olacak. Bu sağladı. ML de eksi L'den artı L'ye kadardı. Yani eksi 1 0 artı 1. Bu da sağladı. Demek ki bu kombinasyon olası. İkincisi N eşittir 1 L1 demiş. N eşittir 1 için arkadaşlar L sadece 0 olabilir. Şuraya 1 yazarsanız L 0 gelir. Dolayısıyla bu olası değil. N eşittir 3 için demiş. L ne olur? 0, 1 ya da 2 olur. Bu oldu. L 2 iken ML eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Bu da sağladı. Demek ki bu da oldu. N eşittir 1 için L 0, ML 0 demiş. N eşittir 1 için olan değeri buraya yazdık. L 0 ise ML de 0 olur. Bu da oldu. N eşittir 4 için L ne olur? 0, 1, 2 ya da 3 olacak. L2 olur o zaman. L2 iken ML'nin değerlerini buraya yazmıştım. Bu da olacak. Cevap B şıkkı geldi. Gaz moleküllerinin hareketleri tamamen gelişigüzeldir. Maxwell kinetik kuramı geliştiren bilim adamlarından biridir demiş. Yukarıda 27 santigrat derecede ideal davranıştaki 3 farklı gazın hız dağılımları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Aynı kapta bulunan azot gazı moleküllerinin hepsi aynı hızla hareket eder diyor. Arkadaşlar bu mavi eğrinin altı tümden azot moleküllerini gösteriyor. Bakın eğrinin altındaki alana moleküllerin hepsi aynı hızla hareket etmiyor. Bu yanlış oldu. Mol kütlesi en küçük olan helyum gazının ortalama hızı en fazladır demiş. Ortalama hız bu grafikteki tepe noktalarından aşağı dikler indirilerek bulunabilir bakın. Ne çıktı hız olarak? Klor küçüktür, azot küçüktür, helyum çıktı. Dolayısıyla helyum gazının ortalama hızı en fazladır. Klor gazının ortalama hızı da en küçük geldi. Cevap B şıkkı oldu. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki grafikler X ve Y maddelerinin sudaki çözünürlüklerinin sıcaklık ve basınçla değişimlerini göstermektedir. Buna göre X ve Y maddeleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir bakalım. X'in sudaki çözünürlüğü egzotermik, Y'ninki endotermiktir diyor. O zaman sıcaklık çözünürlük ilişkisine bakacağız. Endotermik olan çözünmelerde arkadaşlar sıcaklık arttıkça çözünürlük artar.
Egzotermiklerde sıcaklık arttıkça çözünürlük azalır. Dolayısıyla bakın X grafiği ters orantılı olan grafik. Demek ki X egzotermik çözünecek, Y de endotermik çözünmüş olacak. Birinci ifade doğru oldu. Y katı ya da sıvı, X gaz haldedir. Bunu bulmak için de basınç çözünürlük bakacağız. Çünkü katı ve sıvıların çözünürlüğü basınçtan etkilenmiyordu. Gazlarınki basınç arttıkça artıyordu. Dolayısıyla X gaz, Y katı ya da sıvı olacak. İkinci öncül de doğru oldu. Y katı halde ise doymuş çözeltisi ısıtıldığında çözeltinin kütlece yüzde derişimi azalır diyor. Arkadaşlar Y katı, şuraya bir doymuşluk noktası koyduk. Isıttığımız zaman ne oldu? Doymamışlık sınırına geldi. Yani madde buharlaşmıyor, çökmüyor, çözünen de çökmediğine göre kütlece yüzde derişim değişmeyecek. Cevap B şıkkı oldu. Dördüncü sorumuz, yukarıda verilen yalıtılmış sabit hacimli kapta tepkimesi gerçekleşirken sıcaklığın zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Şimdi arkadaşlar yalıtılmış kap neydi? Sistemle ortam arasında ısı alışverişinin olmadığı kaplardı. Bu kapta zamanla sıcaklık arttığına göre o zaman bu tepkime egzotermik olmalı. Dışarı ısı açığa çıksın ki kabın sıcaklığı artsın. Değerlendirelim şimdi. Kaptaki basınç zamanla azalır demiş. P V R T yazıyoruz. R sabit, V sabit. Şimdi basınç için mol sıcaklık bakmamız gerekir. Bakın tepkimenin girenlerinde gaz katsayısı 3, ürünlerde 1. Yani 3 mol gaz harcanırken 1 mol gaz oluşuyor. Yani mol sayısı azalıyor ama sıcaklık da artıyor. Dolayısıyla burada basınç için yorum yapamayız. Birim hacimdeki tanecik sayısı artmıştır diyor. Arkadaşlar yine bakın 3 mol harcanırken 1 mol oluşuyor. Dolayısıyla birim hacimdeki tanecik sayısının azalması gerekir. Bu da yanlış. Gaz yoğunluğu değişmez demiş. D eşittir M bölü V dersek kütle sabit, hacim sabit, öz kütle sabit olacak. Cevap C şıkkı geldi. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Tepkime iki basamaktan oluşur. İşte birinci adım ve ikinci adım doğru. Birinci basamak daha yavaş gerçekleşmektedir. Yavaş olan basamağın arkadaşlar ileri aktifleşme enerjisi büyük olacak. Yani girenlerin potansiyel enerjisinden aktifleşmiş komplekse kadar olan yere bakıyorduk. Bakın bu birinci adım için ileri aktifleşme enerjisi. Bu da ikinci adım için. Birinci adımın aktifleşme enerjisi büyükse daha yavaş gerçekleşecek. Tepkimenin hızını ikinci basamak belirler diyor. Yanlış. Mekanizmalı tepkimelerde tepkime hızını yavaş basamak belirleyecekti. Birinci basamak endotermik mi? Şimdi delta H eşittir ürün eksi giren Dersek endotermik gelmesi için ürünlerin enerjisinin girenden yüksek olması lazım. Bakın birinci basamağın ürünü gireni, ürün enerjisi girenden yüksek, doğru oldu. İkinci basamak ve net tepkime egzotermiktir diyor. Şimdi egzotermik için yazarsak ürün eksi giren sıfırdan küçük, yani ürün enerjisi girenden küçük olmalı. İkinci basamağın bakın ürünleri burada, girenleri de burada. Bu durum sağladı. Toplam tepkime için bakın girenler burada, ürünler burada. Bu da durumu sağladı. Cevap C şıkkı geldi. Altıncı soru. Tepkimesi dengede ise özelliklerinden kaç tanesinde değişim olmaz? Arkadaşlar anahtar kelime burada. Dengede olan bir sistemde hiçbir şey değişmez. Dolayısıyla cevap E şıkkı oldu. Yedinci soru. Bazı iyonlar asidik ya da bazik özellik gösterebilir. Sodyum bisülfat tuzu ile hazırlanan çözeltiye mavi turnusol kağıdı batırıldığında rengi kırmızı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Kırmızı olduğuna göre arkadaşlar demek ki bu tuz asidik bir tuz olmalı. Yani sodyum kuvvetli bazdan gelecek. Bisülfat da asitten geldiğine göre ve turnusolun rengi kırmızı olduğuna göre demek ki bisülfat iyonu burada asit özellik göstermiş olmalı. Asidik bir tuz çünkü. Peki A şıkkı bisülfat ile su arasında bu tepkime gerçekleşir diyor. Bisülfat asit olduğuna göre suya hidronyum iyonu yani H artı iyonu verecek. Bu doğru oldu. Bisülfat için Ka Kb'den büyüktür. Doğru, asidik olduğu için. Sodyum bisülfat çözeltisine aynı sıcaklıkta saf su ilave edilirse pH değeri artar. Arkadaşlar asidik bir çözelti bu, su ilave edersek hidrojen artı iyon derişimi azalacağı için pH artacak. Doğru oldu. Sodyum bisülfat çözeltisi elektrolittir. Doğru, çünkü iyon var içeride. E şıkkına bakalım. Sodyum bisülfat çözeltisine aynı sıcaklıkta sodyum hidroksit katısı eklendiğinde pH ve H artı derişimi artar diyor. Şimdi ortamda hidrojen artı iyonu var. Bizim gelen bazdan da OH eksi iyonu gelecek. Dolayısıyla hidrojen artı iyon derişimi azalırken pH'ın artması lazım. Bu ifade yanlış oldu. Metalleri korozyondan korumada en etkin yöntem katodik koruma yöntemidir. Korozyondan korunmak istenen metalden daha aktif bir metal, ki buna kurban elektrot diyoruz, sisteme dahil edilir. Aşağıda standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Buna göre diyor, krom veya gümüş metallerinin tutturulduğu içi su dolu demir, krom, çinko kaplarından hangilerinin korozyona uğraması önlenmiş olur? Yani arkadaşlar ne oldu şimdi? Eğer kaba kendisinden daha aktif bir metal bağlarsanız korozyondan korumuş olacaksınız. O zaman önce bir aktiflik sırası yazalım. Bu verilen tepkimeler indirgenmeydi. Aktiflik neydi, metalik aktiflik? Yükseltgenme. O zaman hepsini ters çeviriyorum.
Demirinki artı 0,44, kromunki 0,74, gümüşünki eksi 0,80, çinkonunki 0,76. Şimdi bir aktiflik sırası yazarsak kim büyük oldu? Çinko büyüktür kromdan, o da büyüktür demirden, o da büyüktür gümüşten. Geldik kaplara. Şimdi krom aktifse demiri korumuş oluruz. Bakalım krom demirden aktif. Evet, o zaman bu kap korunmuş olur. Peki gümüş kromdan aktif mi? Hayır değil. Bu kapta o zaman korozyon olur. Gümüş çinkodan aktif mi? Hayır değil. Bu kapta da korozyon olur. Cevap A şıkkı oldu. 9. sorumuz. Yukarıda bakır 2 sülfat sulu çözeltisine batırılmış bakır plaka ve demir anahtarın bulunduğu hücre belirli bir süre elektroliz ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bataryanın şu pozitif ucu arkadaşlar anottu, negatif ucu da katottu. Demek ki bakır plaka anot olduğuna göre burada aşınıp çözeltiye bakır artı 2 iyonları geçerken katotta da gelip bu bakır artı 2 iyonları toplanacak. Yani demir anahtarı bakırla kaplamış olacağız. Peki bakır plakanın kütlesi azalır, doğru. Demir anahtar bakırla kaplanır, doğru. Bakır plaka katottur, yanlış. Anot olduğunu bulduk. Cevap B şıkkı geldi. 10. soru. Şemada T atomuna ait değerlik orbitallerinin temel hali ve hidrojenle yaptığı bileşikteki hibritleşmiş hali verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın temel halde elektron dağılımı 2s2 ile bitmiş. 1s2, 2s2. Sonra hibritleşmiş bakın hidrojenle beraber. Ne oldu bu? S orbitallerinden birini P'ye atmış demektir. Yani yaptığı hibrit orbital türü sp geldi. Peki. Bileşikteki T atomu sp hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. Bileşiğin formülü TH2'dir. İki tane sigma bağı yapacak. Çünkü hibrit orbitaller sigma bağı yapacaktı. Bu da doğru oldu. Oluşan hibrit orbitaller eş enerjilidir. Bunu grafikten zaten görüyoruz. Cevap E şıkkı oldu. Bileşiğindeki toplam sigma ve pi bağlarının sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İsterseniz şöyle açık açık bütün bağları göstereyim bakın. Ondan sonra teker teker sayalım. Şöyle bağları saydık. İki atom arasında oluşan <clears throat> ilk bağımız her zaman sigma bağıdır ve bir tane oluşabilir. İki atom arasında oluşan diğer bağlar pi bağıdır. Şimdi sigmaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sigma var. Şurada 1, 2, 3 tane de pi bağımız var. Cevap D şıkkı geldi. 12. sorumuz, suda az çözünen bir tuzun iyonlarının derişimlerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir diyor. Buna göre bu tuzun çözünürlüğü ve çözünürlük çarpımını istemiş. Önce bir tepkime denklemimizi yazalım. XM artı YN eksi. İyon derişimleri bakın grafikte alıyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 3, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Ne gördük burada? X'in katsayısını 2 olarak gördük. Demek ki tuzumuzun formülü X2Y olacak.
Şimdi çözünürlük neresiydi arkadaşlar? Çözünürlük tuzun suda çözünen molaritesiydi. Yani burada çözünürlük katsayısı 1 olan Y eksi iyonun molaritesine eşit olacak. Denge sabitini hesaplamak içinse bakın bu katıyı da almayacağız. Ne gelecek buradan? X eksi <clears throat> x artı 1'in karesi çarpı y eksi 2 geldi. Yani 16 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten 32 çarpı 10 üzeri eksi 9 geldi. Cevap B şıkkı oldu. Yukarıda bazı tepkimelerin standart entalpi değişimleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Karbon monoksit gazının molar oluşum entalpisi eksi 113,5 kilojüldür diyor. İlk tepkimeye baktığınız zaman arkadaşlar karbon monoksit gazı elementlerinden oluşmuş ve 1 mol oluşmuş. Entalpi değişimi de eksi 113,5'tur. Bu öncül doğru oldu. İkinci öncül 2 mol karbon katısı karbondioksit gazı oluşturacak şekilde tamamen yandığında 787 kilojül ısı açığa çıkar diyor. Demek ki önce bir karbon katısından karbondioksit oluşturacak tepkimeyi bulmamız lazım. İkinci tepkimeyi ters çevirip birinciyle toplarsak bizden istenen tepkime gelmiş olur. Entalpisini bir hesaplayalım. İkinci tepkimeyi ters çevirip yazıyorum. Delta H'da işaret değişecek. Eksi 283 toplarsak karbon monoksitler gider. Bizden istediği tepkime kalmış olacak. Entalpi de eksi 393,5 geldi. Şimdi bu tepkimede biz 1 mol karbon yaktık. Bize diyor ki 2 mol yansın. Yani entalpiyi 2 ile çarpacağız. Dolayısıyla bu ifade de doğru gelir. Karbondioksit gazının standart oluşum entalpisi eksi 393,5 kilojüldür diyor. Bakın arkadaşlar bu elde ettiğim tepkimede zaten 1 mol karbondioksiti elementlerinden elde ettik. Dolayısıyla oluşum entalpisi verilen değer olur. Cevap E şıkkı oldu. Diğer denemelerin çözümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.